İzlanda eski formda değil.
Eski Kesinlikle ikinci hafta ikinci olmanın bir numaralı adayıyız. Bak net söylüyorum.
Ada
Levent abinin söylediği gibi İzlanda sen
Kabuğuyla yiyorsun.
O takım yerine
Çek, öpücük yap gelsin. Gözünün camlarını şey yapıyor.
Aleykümselam İsmail.
<laughs>
Öp öp, o da seni öpsün, öp.
Sağ ol, senin de. Ne yapayım?
Ne kadar uzatma işaret edecek?
Ha, ben de
Emre.
Oyun içindeki Galatasaray'ın kaptığı toplarda en çok risk yapan Luyindama.
Topa yükseklik kazandırdı.
Sana da alayım mı ben bundan bir tane?
Mariano döndü geriye.
Hani şuralarını da boyayayım mı?
Yapacağız aşkım, evet. Aynı oradaki gördüğün resimdeki gibi bir tanem.
Dolu dolu değil mi anne?
Hı hı, evet annem, dolu dolu.
Ah. Sana.
Hadi en güzel resmi kim çizecek? Hadi bakalım.
Güneş. Güneş ya.
Sen güneşi kendin çizeceksin. Bak Mete abin kendi çiziyor, sen de çiz.
Ben şimdi ben şöyle.
Sen de
Kim bilir?